Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine yanımda Ali Çevik ve yeni gelen Muhammed Sungurtekin var arkadaşlar. Ee, Minecraft videosunda yoktu ama şu an yeni geldi arkadaşlar. Şu an onu takvim eleyelim. Ee, geldi o arkadaşlar. Bu birdeki arkadaşlar Subway Surf video bölüm ikini çekiyorum arkadaşlar. Bölüm birde arkadaşlar ben e, beş yüz altını altını evet altını geç, geçecektik.
beş yüzü geçmeliydi.
Yanlış yere tıkladım. beş yüz altına geçecektik arkadaşlar. Onu geçtim. Ben yalnız başardım. Ama şu an biz sıra sıra başaracağız. Ama arkadaşlar lakin o videoma hiç e, de, istediğim kadar beğeni gelmedi. on beğeni gelmedi. Allah'tan beş beğeni bile o videoya atılmadı. üç beğeni, hiç iki beğeni, yalnız bir beğeni vardı. Yani ona çok e, üzgünüm ben. O yüzden bak bir daha böyle olmasın diyorum. Lütfen. Ben eziyet çekip yapıyorum bu videoları. Lütfen siz de e, değerini verin arkadaşlar. Şu an yanımızda e, e, bu reklam geldi. Evet arkadaşlar şu an yanımızda e, Ali Çevik ve Muhammed Sungurtekin var. Şu oyunda ise lütfen buna abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen yapın lütfen. Sizin için ikinci bölümü atıyorum like istemeden ama. İstedim ama atmadınız. Evet şu an arkadaşlar birinci Ali Çevik bu oyunu oynayacak. İkinci ise ben Berke Can oynayacağım. Üçüncü ise Muhammed oynayacak arkadaşlar. Sungurtekin oynayacak. Eğer ha, üçümüzden biri yedi yüz elli jetonu geçirse yani o kazanır. Ona elli el çalarız yani. Bir takvim ederiz. Bakalım ilk önce Ali oynuyor arkadaşlar. Bakalım yedi yüz elli jetonu geçecek mi diyorum. Şu an bateri azalıyor da neyse. Evet. Şu an başla Ali.
Başladık ya Allah.
Bakalım udacak mısın? yedi yüz ellini geçecek misin?
Arkadaşlar ben bu oyunda pek iyi değilim. Ee, mesela Sungurtekin'i e, götürebiliriz. Bu oyunda e, tam olarak en azı beş yüzü geçebiliyor. Bakalım şimdi maharetini. Hemen ya.
Kutu kazandın. İyi.
İlk defa bu kadar büyük ekrandayım.
Ben Sungurtekin nasılsın? İyi misin?
Arkadaşlar ben bu oyunda ustalaştım biraz ama çok da ustalaşmadım.
Ana değdim ya.
Yani Murat şu an konuştu ama iyi. Bakalım sen nasıl topladın?
Ya doksan sekiz.
Aa, kişi Murat dedim. <laughs> Yani Murat dedim, pardon, Muhammed o. Evet doksan sekiz.
doksan sekiz yıktım.
İyi. Şimdi ben başlıyorum arkadaşlar.
Ya nasıl iyi ya abicim.
İkinci ben. Yani orta seviyede diyebiliriz. Başlayalım hadi ben. Görelim ben ne çevireceğim. Evet şu an yapalım.
Görelim hangimiz yedi yüz elli jetonu geçebileceğiz.
Eğer e, Muhammed kazanırsa gerçekten ona sözüm olmayacak. Yani yaşta ya evet yani yaşta en küçüğümüz.
Yani kim kazanırsa el çalıracağız ona, ona arkadaşlar. İyilik yapacağız. Bu arkadaşlar, arkadaşlar toprak çeşmeniz mübarek olsun. Size mübarek diyoruz hadi.
Mübarek olsun arkadaşlar.
Mübarek olsun arkadaşlar.
Novruzunuz da mübarek olsun. İyi yıllar diyorum size. Bayramınız mübarek olsun size. İstediğinize çatasınız. Arkadaşlar bu arada size bir söz diyeceğim arkadaşlar. Biz e, önceden Azerbaycan'daydık arkadaşlar. O, evet, e, Türkiye'nin kardeş ülkesi Azerbaycan'daydık.
Kardeş Azerbaycan.
Ay. Evet, oradan kalıyorduk arkadaşlar ve şu an Türkiye'ye taşındık arkadaşlar. Şu an Türkçe tanışıyorum. E, neçe yıl olur yani, böyle otuz bir neçe yıl olur biz e, Türkiye'deyiz arkadaşlar. Bir okula gidiyoruz yani Türkiye'deyiz ama Azerbaycan sözlerini birazcık biliyoruz yani tam öz, ezberlemedik de yani biraz biliyoruz.
Yani
Şey, merhaba merhaba ne diyordu?
çıktı yadımızdan.
Salam, selam e, bulmadım.
Selam.
Evet arkadaşlar.
Selam diyorlardı galiba.
Salam mıydı selam? Evet şu an unuttuk yani şu an anca Türk Türkiye'deyiz, İstanbul'da. Türkçe konuşuyoruz. Size de bunu anlatacaktım, anlatmadım.
Arkadaşlar e, Türkiye'ye e, Türkiye'ye Azerbaycan'da oldukta ana ana okulunu yeni bitirmiştik ki buraya taşındık.
Evet.
Anaokulu tatillerde diyor.
Evet, tatillerinde buraya taşındık. Ve şu an Türkiye'ye gelmeye karar verdik.
Gerçekten buranın çok güzel.
O üç yüz oldum ben. Gerçekten çok güzel. Yani şurada e, Azerbaycan'da Bakü vardı.
Bakü.
O oraya gitmiştik yani, bunu tanıyoruz.
Orada kalıyoruz ya.
Burada da İstanbul. Orada kalıyorduk evet. Ama sonradan Türkiye'ye taşındık. Bazı sözler unutmuşuk da yani bazı sözler yadımızda. Aa, şu an üç yüz yetmiş sekizim. Benim yedi yüz olma şansım var. Bak dört yüz oldum. Uhu. beş yüz, altı yüz, yedi yüz de olalım. Bir de elli de kazanalım. Gidelim ya.
Peki yedi yüz ellide kalıp değsen ne olur? Öyle de e, el salınıyor mu?
Ay ya arkadaşlar şu an ooo çok yığdım.
Değil. Oha, on üç bin yedi yüz yedi.
Ee, e, ben dört yüz otuz dört yığdım. Şu an Ali doksan sekiz. Ben dört yüz otuz dört.
Ya.
Şu an kızıl kazandık. Bir alalım bunu. Evet şimdi su şu an Muhammed'di. Muhammed şimdi sen danış bir. Tanış. Evet Muhammed oyuna girdi.
Evet arkadaşlar oyuna girdik.
Ee, ben bu oyunda biraz ne bileyim böyle yani.
Ustalaşmış diyelim.
Hani orta seviyede ustalaştım ya. Çok da ustalaşmadım.
Yani biliyor şu an e, Muhammed'in beş yüzü geçme şansı var yani.
Ee, arkadaşlar bize e,
Yani Subway Surfer küçük küçüklüğünden oynuyor arkadaşlar ve biliyor.
e, size bir şey söyleyeceğim. E, biz Bakü'de olduk da e, ninemiz gildeydik. Orada e, annemin telefonu bu oyunu yüklemişti. Arkadaşlar tam on sekiz bin yedi yüz yedi. E, şuradan, şuna ne diyorlar?
Ne
Neyi?
Bu.
bileyim ya.
Şuna ne diyorlar?
Şu an oyuna devam ediyoruz.
Koşu gibi bir şey almıştı ya.
İyisin. Bak iyisin, yüze çattın. Bu oyunda en zayıf olan demek olur Ali yani.
Yok ya. Benim ustalığım Minecraft'ta.
yüz iki yüz yürüyebiliyor.
Hayda.
Benim ustalığım Minecraft'ta arkadaşım.
Benim ustalığım hem subayda hem de subay ne? Subay sınıfta.
Arkadaşım bir söz söyleyeceğim.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar size bir Azerbaycanca nese değilim ya. Bir
Salam, nasıl? E,
Mas necesin? Şey anladım, dur.
necesiniz?
Necesiniz? Ee, salamlar necesiniz? Dilim tam öğreşmemiş. Evet şimdi şu an Ali'nin sırası. Neyse uzatmayalım biz bunu. Ali oynar. Kamera kayıtta mı? Bir bakalım.
Evet evet evet.
Ee, kamera kayıtta. Ha, gir.
Başla.
Sen bir başla bakalım. Hala ki yedi yüz ellini geçen yok yani. Uzadı olacak bu.
İnşallah diğer Minecraft videosu gibi on sekiz dakika yedi saniye olmaz ya.
Lütfen beğenin ya arkadaşlar. Videolara emek verip çekiyorum.
Arkadaşlar beğenmiyorsunuz, bizi çok üzü- üzüyorsunuz yani.
Evet ben çok üzüldüm. Hatta inanılmaz çok Subway Surfer üzüldüm. Oğlum dedim Allah'tan dedim yirmi like. yirmi like ne? Kalan YouTuber'lar demek olur Laz var, Y B C var veya Berat Ali var. Onlar ne, ne kadar like istiyor, on beş bin falan falan falan. on like istedim, yirmi like istedim arkadaşlar sizden. Siz hiç beş like bile atmadınız, üç like bile atmadınız, hiç bir like'ı geçmediniz yani. Şu an bir like o video. Kötü, çok kötü oldum ama sizin için bu videoyu attım yani. Sizin için attım bu videoyu. Biraz iyileştirmişler ya bu oyunu. Şöyle pembiş yapraklar içiyor.
Pembiş.
Pembiş prenses.
Prenseslerin o şey
O sen yüz, yüz kırksın.
giysileri gibi.
yüz kırk yedi oldun. yüz, yüz elli.
İnşallah geçirim.
Geçme faizin senin yüzde yüzde yetmiş faiz.
Vallahi geçmek istiyorum.
Bence.
Şu polis git gitse
Muhammed peki sen de sence geçebilecek mi? Neçe faiz diyorsun?
Yani geçebilir yani.
Hmm. O iki yüz oldun şu an.
Yani geçti mi?
Yok, yedi yüz ellini geçirse olur.
Ha, yedi yüz elli. Ben sandım ki yüz yedi yüz diyordun, yedi yüz. Ben yüz yedi işittim ya.
İnşallah geçirim.
Herkese uğurlar diyorum ben. Kendime de Ali'ye de Muhammed. Ay yenildin.
Ya. iki yüz kırk dört.
iki yüz kırk dört iyi. Şimdi ben başladım.
İyi. Vallahi iyi, billahi iyi.
Video çok uzanıyor. Bakalım video on dakika. Normal ay normal videolar sekiz dakika sürüyor ya. Bizim videomuzda on sekiz dakika, on dokuz dakika, yirmi dakika.
Brawl Stars videosu on dokuz dakika galiba on saniyeydi, yedi saniyeydi, bilmiyorum ya.
on dokuz. Unuttuk onu. Normal YouTuber'ler sekiz. Üstelik biz daha da iyi çekiyoruz arkadaşlar. Biz sizin için neçe dakikalık video çekiyoruz ama onlar sekiz yedi dakikalık.
Arkadaşlar
<gasps> Aa, ilk defa şu kadarcık yenildim.
lan kırk dokuz.
kırk dokuz. Şu an çok kötüyüm.
Ee, ben e, şey diyorum ki e, şu video var ya, diyorum belki içine iki oyun katalım.
Muhammed oynuyor. Evet.
Garip bir video olsun.
Nasıl yani?
E, mesela bu Subway Surf'la e, aşçılık videosunu katalım. Ülke fethetme oyununu katalım. Ha?
Yo, bizim e, bu bölümümüz Subay'dan gidiyor şu an.
Ama
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
bu parkuru ben geçeyim ben.
Bu arada Subway Surf'ta her e, kızıl altın açınca oha, Muhammed bile beni geçti.
Ben herkesi geçerim.
Kolay almadım.
Ya.
Ben herkesi geçerim kardeş.
Gördük nasıl geçtim. Wow, sıkıldım biz yedi yüz elli olana kadar Amerika Birleşmiş Ştatları'nın bir yıldızı çıkır ya.
O nasıl bir söz oğlum?
Yani her apartmanda onlar bir yıldız çıkarıyor her yıl. Biz de oynarken çıkartırlar.
Ya çıkarmışlar zaten. iki bin yirmi iki oldu da bitiyor.
Ya. Git lan buradan.
Ha, ne yıldın?
Ya.
En aşağı ben kaldım şu an. kırk dokuzla.
yüz doksan sekiz. Oo, öldüm ben arkadaşlar.
İyiyim.
Ben neden bastın ya?
Başladım.
Hmm. Bas. Taklalar geliyor gökleri.
Aa, siz kaykay da istifade edebilirsiniz. Kaykay da. Oo, nereye düştün sen böyle havalı bir yere?
Çok seviyorum.
Kaykay da istifade edebilirsiniz arkadaşlar bu arada.
Ya kay kay olmaz ya.
Ben yaratacağım şu an kaykay. Ölmeyin.
Ya ben de oynayan da işlettim ya.
Zor oluyor böyle de de. Evet, devam ediyoruz.
Anam. <laughs>
Evet, şimdi ne çığırdın sen?
Ya.
Ya çok az ya,
Sen seksen bir.
seksen bir.
seksen bir.
Aa, yeni kademeye geçtik biz.
Kademi ne ya?
Süper.
Şu an arkadaşlar yirmi dört, şu an arkadaşlar yirmi dört atımız var arkadaşlar.
seksen bir yıldım.
Yani çok fazla, biraz orta gibi atımız var.
Bir karakter, karakter alabilir miyiz biz o taşı?
Ya aslında bir tane kutu kutu alsak, içinden papak çıksa yani karakter karakter alabiliriz.
Ah ah ha, o kız karakter.
Evet.
Oğlum biz hala yeni yükledi.
Evet.
Bize e, şu kutudan papak vermiyor, şlapa vermiyor ki. O üç tane vermiyor ki. O kızı alalım.
Kardeşim. Kardeşim biz Google oyunları yazınca Subway Surf çıkıyor. Orada e, tam iki tane adam almışık. O kadının iki tanesini aldık.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz eğer
E, bir tane de o yeşil kurt gibi e, insanı aldık.
Evet. Devam edelim biz buna. Güzelce.
ya orada şey kaldı, yıldız şöyle sarı renkli.
yüz yirmi altı oldum. Sen aa, Muhammed sen ne oldun?
Ya bilmiyorum ya. Ya
doksan sekiz yedi.
Yo yo yüz bir şey.
yüz doksan sekiz yedim.
Yok ya, yüz doksan iki.
Yani galiba bir ben unuttum. Aa, kutu kazandım inşallah. Aa, şu an bizim kızılımız çok bu arada. Biz beş yüze dükkana girip oradan... Ay ya ne yapıyorum ben? Dükkana girip oradan şey... Bir dakika açalım
Ya bu.
İnşallah papa olur.
bunu. Ya bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha.
Arkadaşlar ben şuradan bir... Ya ha nerede o dükkan? Bize ücretsiz bir şey verecek. Bu ne? Para beş tane kızla. Dur bir dur bir.
Story'e girsene.
Store E. O free iki tane kutu veriyor. Yine kızıl. Bir dakika. Şu reklam geldi. Atlayalım bir. E, evet arkadaşlar reklamı geçtik şu an. Şu kutuyu da açtık. Ya olan on beş tane. Dur bir beş yüz verelim açalım. Yine kaykay şlap istiyorum. Anahtar. Oo çok zengin olduk.
Anahtar zaten cennetindeyiz kardeşim ya.
Ya, durmadan açıyorsun kardeş.
Durmadan açıyorsun.
Bir tane papak vereceksin. Kardeşim bir tane papak vereceksin sen. Bir tane. Ver kutarsan iyi olur.
Ya altını bitti yazık adam.
Oğlum. Aa, oo, kaldık karakteri.
Oo yaşasın. Hemen hemen.
Bizim görevlerimiz tamamlandı.
Şükür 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 şükür.
Bizim görevlerimiz tamamlandı. Üç tane görev mi tamamladık biz? Oğlum, aa basılmıyor.
Teşekkürler.
Aa, ya.
Şükürler olsun.
Arkadaşlar şu an iki görev tamamladık. Şöyle cool altınlarımızı alıyoruz.
Oo çok iyi.
otuz olduk mu biz? otuz bir. otuz bir olduk biz.
O çok iyi.
Şöyle bir kutu yerinden biraz kutu açalım da.
Ya versene ya.
Bu story değil.
Şöyle bir tane kızı, bir tane daha kızı.
Oo, otuz bir anahtarımız var.
Yine görev tamamlandı. Yine anahtar verecek bize.
Oha bu da ne?
Arkadaşlar bir şey.
Şu an bir kutu aç. Oğlum on dokuz oluyoruz.
Oo.
Oo, iki yüz tane de başka kostüm veriyor demin o kızın.
Kıza başka kostüm mü verdi ya?
Oo, disk kazandık.
Oo bu da ne? Disk nerede?
Anahtar. Biz çok şanslıyız ha kutumuz.
otuz iki anahtarımız var ya.
Neyse arkadaşlar bu da sonuncu olsun. Hadi bir tane daha açalım, sonra da videoya devam edelim.
Yani
Ben de açmak istiyorum.
Evet şu an Muhammed oyunu devam ediyor bu karakterle, yeni karakterle. Evet başladı.
Ya şans sona gitti ya. Yeni karakterini oynuyor.
Şu an gidiyor Muhammed.
Kaç yedi? elli yedi.
ya bir sus ya.
Kutu güzel.
İnşallah karakter çıkar ya. Karakter istiyoruz ben.
Kutudan karakter çıkmıyor ki.
Ne?
Karakter karakter lazımetleri çıkıyor.
Gerçekten mi?
O şey fıs fıs aldıkta burada bir şey yazıyor ya.
Evet.
Ee, oradan iki yüz yazıyor mesela. Biz on beşini orada iki yüzünü tamamladık da bir karakter.
Ay ya.
Altı.
Çok güzel. Bakalım kutunu aç bakalım.
O jet.
Aa bu ne bu?
Enerji çıktı.
Jet hız galiba bu. yüz dört.
Bakalım yüz dört iyi. Aa, şu an Ali oynuyor.
Basma basma.
Oğlum biz yedi yüz olmadık. Videomuz bir dakika nasıl? Ee, on yedi.
on yedi top.
Hiç benim on sekiz olacak ya biz.
Minecraft videosunu geçecek. Vallahi geçecek. Galiba üçümüz e, yapalım. E, geçin.
Biz arkadaşlar videonu e, az sonra durduracağız. Böyle yapacağız ne kadar ne kadar elleşecek falan filan.
La.
Elleşecek falan filan arkadaşlar.
Hmm.
Sonra da gelecek.
Lan.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Videonu durduruyorum arkadaşlar. Durdur durdur oynayacağım. Sonra çevirdiğimi tekrar açacağım arkadaşlar. Video uzun sürmesin. on sekiz. Oha, Minecraft'tan geçti bu. Ben durdurayım arkadaşlar.
Minecraft.
Evet arkadaşlar şu an öldüm. Oynadım ben kendi oyunumu, öldüm. Şu an şu an ne çevirdim? Oo. Şu an arkadaşlar ben e, iki yüz otuz sekiz yedim. Ben arkadaşlar iki tane görev tamamlandı. Onu açacağım. Bir, bu ne? Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Şöyle iki tane açalım. Beş tane verdi. Buna da beş tane versin lütfen. Üç tane. kırk ol. Oo, biz biz dükkana karakter alabilir miyiz? Şöyle buna. Aa, aa, aa bir dakika.
Ya.
Bunu alabiliriz biz.
Al.
Oo!
Aldık be.
Yeni karakter.
Gerçekten.
Oo, süper.
Vallahi aldık.
Süper aldık bu karakteri. Evet, sen oyna. Şu an Muhammed oynuyor yeni karakterlerimizle.
Ya her zaman yeni şansına düşüyor.
Ya kafam dedi ya. Yeni karakterle oynamak çok güzel ya. Bu çok iyi karakter. Arkadaşlar çok iyi karakter. Bunu beğendim ben.
Elini çekil de bakalım ya. Robot karakter öyle değil mi bu?
Evet, bu robot.
Ben robot karakter.
Ben robotum. Her işi görürüm.
Bu çok zor oldu ama ya.
Ya kafam değdi.
Harbiden bu çok zor oldu. Video bitmiyor.
Minecraft videosu on sekiz dakika yedi saniye. Bu ise on dokuz dakika olacak ya. Brawl Stars'ı bile geçer bu.
Arkadaşlar biz iyisi videoyu durduralım. Videoyu videoyu durduralım arkadaşlar ve oynayalım. Ee, yedi yüz elli geçen vakti. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geçtik ya.
Ben geçtim şu an yedi yüz seksen. Arkadaşlar inanılmaz zor oldu ya. İnanılmaz zor oldu bu bölüm harbiden.
İstersen değilsin.
Videonun ben deyim. Evet şöyle bir deyim ben.
Katar, Katar neredesin abicim?
Ya gel buraya. Evet. Çok zor oldu arkadaşlar.
E sıra, sıra bende ya.
Arkadaşlar çok zor oldu.
Oo.
Ee, o çok zor oldu. Harbiden inanılmaz zor oldu arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle daha videolardan o kutu açıyoruz. Böyle daha videolardan gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atarsanız çok seviniriz. Videomuz tam tamına yirmi bir dakika oldu. İnanılmaz.
Brawl Stars'ı bile geçti.
Evet.
Sözüm yok.
Size teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bay bay diyorum herkesine. Görüşürüz.
Herkese bay bay arkadaşlar.